Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen almuslu musun? Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen almuslu musun?
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam öğretmenim.
O nasıl ses yanim ya? Neyse. Bugünkü dersimizin ne olduğunu biliyor musunuz mu? Bugün Tokatça öğreneceğiz. İyi maşallah, oturuyorsunuz yerinizde, vaktinde gelmişsiniz. Dersimize başlayalım. Bugünkü dersimiz Tokatça öğreneceğiz. Şimdi bugünkü derste Tokatların yaşamını inceleyeceğiz. Hangi kelimeleri kullanıyor vesaire. Anladınız mı?
Anladık.
Ha, bak ben en dikkat ettiğim şey beni dinleyeceğiniz. Gayet iyi dinleyeceğiniz beni. Tamam mı? Şimdi kelimelerden girek. İlk önce ya. Hay anasını be. Bu milli eğitim de başıma bela açtı. Takım giyeceğim, tellik takacağım. Bir tellik kanunu çıkmış. Anlıyor musunuz mu? Bu tellik kanunu çıktığından belli darsıdım ben bunun içinde. Tellik bir yandan. Takım mıymış neymiş ha bunun adı da. 40 yıllık saku oldu sana takım, ceket. Saku lan bu işte, bildiğimiz saku. Neyse. Bak elim ayağım hep neyse başlayalım hadi. İlk kelimemiz. Bir. İlk kelime şöyle yazayım. Ellam. Ha. Ellam ne anlama geliyor? Ellamın anlamı herhalde, galiba, herhalde, galiba, tamam mı? Şimdi bunu cümle içinde kullanacak olursak. Bon pazara gitmedin ellam. Evde duruyor. Ellam ha, anladınız? İkinci kelimeye geçecek. Hızlı gidek ki hemen tokatlı olun. İki. Sorutmak. Arabada giderken şoföre ben soru diyorum, yer yok bana, her arabaya binmem de ben soru diyorum diyeni duyarsanız bu ayakta durmak demek. Sorutmak böyle. Dimdik ayakta duracak. Oturmak başka, sorutmak başka.
Kazık gibi mi öğretmenim?
Ha, arduç kazığı gibi hem de. Tamam mı? Kazık gibi ayakta böyle durursa, sorudursa arduç kazığı gibi o sorutmak oluyor. İkiye yazar. Sorutmak. Ha, sorutmak. Ayakta durmak. Geçek üçüncü kelime. Ha, bunu da cümle içinde kullan. Sabahtan belli soru diyorum. Bir yer bulamadım oturmaya. Ha, anladın? Sabahtan belli soru diyorum. Sabahtanın ne olduğunu biliyorsunuz. Onu da açıklamaya gerek yok işte. Sabahtan belli. Üç. Üçüncü kelimemiz. Bak bunu Tokatlılar çok kullanır. Öyle etçük kullanmaz. Çok kullanır. Etçük.
Yani az kullanmaz Tokatlılar bunu. Etçük kullanmaz. Çok kullanır. Gayet iyi kullanırlar hem de var ya. Birazcık, az demek. Neymiş?
Birazcık.
Ha, beni gayet iyi dinle. Birazcık demek. Etçük, az.
Öğretmenim.
Ha, söyle.
Gayetin ne demek?
Gayetin demek sağlam demek. İyice makul. Anladın mı? Gülmen. Benim dersimde gülmen. Beni gayet iyi dinlen. İyi dinlen yani. Sağlam. Dimdik olun. En çok kullanılan kelimeler, bunları iyi bileceğiniz. Yani iyice bileceğiniz. Geçek dörde, işte iyice. Bu nasıl Y derseniz şöyle düzedek iyice olsun. Ha, iyice. Yani iyi. En iyi. Anladınız mı? En iyi demek. İyice. Şimdi bir kelime daha var. Bu kelimeyi duyduğunuzu sanmıyorum. Beş. Bu kelimeyi kesin duymadınız. Ama duyacaksınız. Oldu mu bilmiyorum. Görebiliyor musunuz mu? Ha, şöyle isterseniz şöyle kutu içine alayım. Foltak. Ya benim dersimde gülmen ya. Dersimizi kaçırmazsanız bunları günlük hayatınızda kullanmaya başlarsınız yavaş yavaş.
Ben ellamı kullanmaya başladım.
Belli oluyor. Ellamı ağızdan böyle dolu dolu çıkarttın. O belli. Foltağa gelek. Al, kaç? Beş. Beş foltak dedik. Foltak ne demek? Bilgisi olan yoktu diye düşünüyorum. Var mı? Yok. Foltak bol demek. Böyle. Bak işte dersime geç geldin. Otur yerine çabuk ya. Bu ne ya? Dersime geç geleni görürsem ben sinirlenirim. Böyle bir tuhaf olurum bir. Neyse. Bak bozdunuz benim dikkatimi. Bunları dersime geç geldiğin için anlayamazsınız. Bunları kardeşliklerine söyle, sana iyice akıllı öğretsinler. Tamam mı? Şimdi gelek foltağa. Foltak dediydik en son. Foltak ne demek? Foltak demek geniş, bol. Anladınız mı? Böyle nasıl diyeyim? Bu bana böyle tam oturmadı diyek. Böyle çok bol geliyor. Böyle sallanıyor. Bu foltak oluyor işte. Bunu cümle içinde kullanacak olursa. Bu saklı çok foltağmış ya. Foltağı anladığımıza göre şimdi altıya geçebiliriz. Şunu bir silek. Burayı anladınız mı?
He.
İyi, zaten siliyorum.
Bak, bunları kardeşliklerimizden iyi öğrenin. Not aldıysanız. Gelek. Bak. Tokatça öğrenecek dersinde 6. madde. Tuman. Tuman ne demek? Don demek. Ya tahmin etmiyordunuz siz bunu. Don demek. Örnek verecek olursak. Daha tumanını çekemez, bana laf söylüyor. Bacağı tumancaklar, benim inen kafa buluyor. Ya işte bunlar da örneklerimiz. Şimdi 6 tane söyledik. Bu 6 maddeyi sayabilecek olan var mı bana? Ya susarsınız. Kardeşliklerinizle beraber toplanacağınız bu akşamdan. Ondan sonra ocak başına oturacağınız. Orada beraber iyice makullu çalışıp bu maddeleri öğreneceğiniz, yanıma mısmıl geleceğiniz. Ha, mısmıl. Şimdi ben o kelimeyi niye kullandım? 7 mısmıl. 7. kelimemiz mısmıl. Mısmıl ne demek? Mısmıl düzgün. Yazıyorum bak. Bunları not alın. Düzgün. Mısmıl demek düzgün demek. Kullanacak olursak cümle içinde. Bir işi de mısmıl yap be. Anladınız mı? Bir işi de mısmıl yap. 8. maddemiz. Lan ne biçim şeyiniz var. Alaf. Alev demek. Ne demekmiş? Alev. Benim şimdi örnek verecek olursak benim Alev, tamam gülmeyin, yanlış olmuş olabilir. Şimdi alafın adı alev. Oradan şimdi alev ya. Ben Tokatlıyım ya. Dur bir gülme lan. Ha gülmesene. Lan gülme lan, gülme gülme.
Öğretmenimi dinden imandan çıkartmam be.
Ha lan. Lan sen iyice makumlu Tokatlı olmuşsun ha.
Sağ olun öğretmenim.
Ha bak seni gözüm tutuyor, sana iyi not vereceğe benziyor. Ne dediydik? Alaf alev demek. Şimdi benim bir tane kardeşliğim vardı evvelden. Bu kardeşliğimin bir tane arkadaşı kardeşliği varmış. Bunlar da iyice makumlu bir kardeşliğiymiş emme. Adı da karının Alev imiş.
Alevi'miş adı. Emme çocuk da Tokatlı kur. Benden de Tokatlı. Alışmış alaf diye. Alaf alaf alaf. Kıza alaf diye diye karıyı da alıştırmış kendine işte. Ya işte bu da böyle bir şeydi. Geç. 9. Boyna. Boyna. Ha. Boyna demek.
Boyun demek.
He, boy bak. Sen esaslı Tokatlıydın ama bu seferlik bunu mazur görüyorum. Boyna demek sürekli demek. Devamlı demek.
Ana.
Ha işte. Devamlı sürekli demek. Bunu yazmaya gerek yok. Ama siz notunuzu alın. Ha kardeşliklerim. Şimdi bugünkü dersimiz bu kadardı benlik. Öğlenden sonra Mehmet benim öğrencim. Benim yetiştirdiğim bir tokat. O dersinize girecek, size yemekleri anlatacak. O zamana kadar sobayı da bir alazlan, bir alazlama yapın şu sobaya ya. Donduk burada. Bari Mehmet öğretmeniniz üşümez. Gidin ondan sonra sobayı alazladıktan sonra da gidin bir avudu bir şeyler çalının, karnınız acıkmıştır. Hadi benden bu kadar.
Evet, cümleden selamun aleyküm. Bir önceki derste benim öğretmenim, beni Tokatlı yapan, aslen Tokatlıyım zaten, 28 senedir Tokatlıyım. Çünkü 28 yaşındayım. Ama beni Tokatlı gibi Tokatlı yapan öğretmenim bir önceki ders size ders verdi. Şimdi o Tokatçayı size öğreteyim. Ben de Tokat'ın etçük yemeklerine anlatayım dedim. Şimdi fazla vakit kaybetmeden direkt derse geçiyorum. Hemen bir diyelim. Bizim baş ana yemeğimiz bat. Şimdi bat öncelikle ne zaman yenir? Şimdi buna bakalım. Şimdi bat öyle bir yemekti ki kahvaltı dövdü. Öğlen yemeği de dövdü ama akşam yemeği de dövdü. Öyle bir yemekti ki ilkindi çağları böyle. Kelemini haşlarsın, içini de koyarsın, bir de köy somununu basarsın. Oh, önce bir ekmeğinden başla. Daha sonra da artık yaprak olur, tokat yaprağı, kelem olur, Allah ne verdiyse. Tam böyle o ilkindi çağlarına dikkat edin hemen vakit olarak. Tadı o zaman olur. Bat öyle bir yemektir. 2. Çemen. Sanki bunlar birbirlerine artı eksi gibi yiterler. Bak yiter bunlar birbirini. Niye? Bu nasıl? Kahvaltı değildi, akşam dövdü, tam böyle ilkindi. Bu da kahvaltıda ye, öğlende ye, ilkindi çağı ye, akşamından ye, yatarken ye, uyku tutmadı, uyandın mı yine ye. Aklına ne zaman gelirse ye. Çemen öyle de bir yemekti. Yiyecek. Aklına nasıl gelirse kahvaltılık, öğlen yemeği, hepsi. 3. Bu çok önemli bak. Madımak.
Madımak. Dinen beni, dinen. Hepiniz iyi dinen. Madımak baş yemeklerden biridir bu da. Bu da baş yemeklerden biridir. Türkülere konu olmuş. Dillere var ya böyle. Oy madımak, teke teke sakalı, oy madımak. Neyse, konumuzu dağıtma, şımarma hemen ya. Hemen şımarıyorsunuz ya. 4. Bunları yerken yanda vazgeçilmez. Hele de batın yanında. Oo, yoğurdu bir çalkalarsın. Olur sana katık. Batın yanında çok fena gelir. Çok fena. Çok fena bak. Onu söyleyeyim. Katık. Ne bu? Ha, şimdi bilmeyebilirsiniz. Ayran. Milli içeceğimiz. Ama biz buna katık deriz. Katık, katık. Sonra geçelim öbürüne. Göstül. Göstül. Bu da bizim genelde sizin diye anlayacağınız şekilde söyleyeyim ben. Patates. Aslında bu işte Türkiye Türk Dil Kurumu'nda patates olarak geçer. Ama bu göstüldü. Tokat Dil Kurumu'nda göstüldü bu. Bunu böyle bilin. Ya içeriği de nasıl yaktınız, hılık abi olmuş be. Dayanamadım, dayanamadım. Darsıdım içinde var ya. Bu kadar atma odunu içine dedik. Neyse. Geçek öbürüne. 6. Keşkek. Keşkek. Bakın bu da çok önemlidir. Düğünlerimizin baş yemeklerinden biridir bu da. Bakın düğünlerde olmazsa olmazdı. Keşkek. Yaprak dolmasıyla, tokat yaprağı dolmasıyla keşkek bizim düğünlerimizin baş yemeğidir. Bu da böyle bilinsin. 7. Kelem. Kelem öğünü. Kelem. Halk dilinde ne derler? Lahana. Ama bunun adı kelem. Bu kelem ya. Bunun normal salçayla karışık yapılan olur, dolması olur, kavurması olur. Bak bu kavurmayla ilgili bir hikaye anlatayım size. Bir gün bir arkadaş dedi ki sana dedi kavurma ısmarlayacağım dedi. Lan dedim. Helal olsun dedim ya. Öyle kolay kolay da yemek ısmarlamayan biri ha. Ondan sonra dedim ki lan helal olsun dedim ya. Madem uzun zaman sonra kavurma ısmarlayacağız. Zannediyorum ki et kavurması. Lan bir gittik evine ki hayda adam bize kelem kavurmuş. Lan dedim hani ya et? Hani ya dedim ki kavurma ısmarlayacaktı. Lan dedi bu ne? E bu da kavurma. Bir şey diyemedik tabii. Katığıyla beraber yediydik. Öyle yani. Neyse toparlayalım. Bat, çemen, madımak, katık, göstül, keşkek, kelem. Şimdi bunların hepsini bir dahaki derste hepsini ezberle. Bunların hepsini de birer gün arayla yiyeceğiniz. Birinci gün bat. Bak 7 gün. Hepsini de birer leşi bunların yiyin. Tamam mı? Dinledi, duyuyor musunuz değil mi? Duyuyor musun sen mi? Şşş, anladınız değil mi? Anladınız mı ya? Bir hı de. Hı de.
Anladık öğretmenim.
Burada 7 tane yemek var.
Anladıysanız anladık deyin.
Anladık.
Heh, bunların hepsini yiyeceğiniz. Ben size hepsini ısmarlarım. Hele de kavurmayı. Size hepinize kavurma ısmarlayacağım. Merak etme. Hepinize kavurma ısmarlayacağım. Evet. Dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste size daha farklı yemekler anlatacağım. Çok fena yemekler var aklımda. Gelirseniz, misafirim olursanız bunların hepsini de ısmarlarım size. Hele de kavurma. Size kavurma ısmarlarım. Gelirseniz misafirim olun yani. Hadi hayırlı günler hepinize. Sağ olun.